Edinilen bilgiye göre Samsun Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Canik ve İlkadım ilçelerinde operasyon düzenledi. Operasyonda yapılan aramalarda 92.400 adet sentetik ecza, 1 adet ruhsatsız tabanca, 71 adet tabanca fişeği ve uyuşturucu ticaretinden elde edildiği değerlendirilen 25.000 TL ele geçirildi. Olayla ilgili Canik ilçesi 200 Evler Mahallesi muhtarı Erdoğan Destici ile otogaleri ve otopark sahibi olduğu öğrenilen Murat İ gözaltına alındı. Polisteki sorguları tamamlanan Erdoğan Desteci ve Murat İ bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Aynı muhtarın daha önce uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan yargılandığı mahkemece hapis cezasına çarptırıldığı ve ayrıca başka bir uyuşturucu davasından da yargılamasının devam ettiği ortaya çıktı. Muhtar Erdoğan Desteci'nin mahalle muhtarı olarak 2020 yılında konuk olduğu yerel bir internet televizyonu programında da uyuşturucu ile mücadele konusunda çözüm önerilerinde bulunduğu ifade edildi.